Kurban Bayramı için bıçakları biliyoruz hocam. Bir görün diye bir fotoğraf ve video çekiyoruz. Acaba başlayabiliriz istersen.
Ben çalıştırayım da boşta.
Tamam, olur. Şöyle nasıl olduğunu hem hocam da görsün. Ya Allah, bismillah.
Kurban bıçaklarını bileme yapıyoruz. Bak burada oğlum bak. Bizim hoca arkadaş çekiyor beni buradan, sana atacak şimdi.
Evet, Dursun Bey'den çok selamlar hocam.
Kurban bıçaklarını biliyor.
Evet.
Oluyor mu bilmiyor galiba, ben de böyle bak.
Olur olur. Kurbanda deneriz, olur.
<laughs>
Olur olur. Maşallah. Söylemek istediğin bir şey var mı hocama?
Çok selam söyle.
Buradan İstanbul'a çok selam hocam.
<laughs>
Allah'a emanet, hürmetler, selamlar.
Allah.